Ferdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim. Ee, anlat bakalım ne diyor bizim komiser? Evlenme teklifini etti mi?
Etti. Ben de kabul ettim.
Allah Allah, pek bir hoşumuza gitti galiba.
Kıskandın mı? Hı?
Ya yok ne kıskanacağım ya. Ben ona son golümü zaten atmışım. Benim keyfim yerinde.
Of ya. Şaka bir yana Ferdi, yani sanki bu sefer biraz ileri gittik. Yani insanların duygularıyla oynamak falan olmaz.
Bunu sen mi diyorsun Derya? Bizim duygularımız ne olacak? Senin benim yaşadıklarım ne olacak?
Yani öyle de ben Şehriban ablaya da üzülüyorum çok.
Ya Şehriban teyzeyi ben de seviyorum yani. Aman ya. Biz kimseye üzülecek kadar sevinmedik ki şu hayatta.
Ya Ferdi ya bir aksilik olursa, yani bir şey olursa diye çok korkuyorum.
Bak bakayım sen bana. Hiçbir şey olmayacak. Hem bir şey olsa bile bu saatten sonra ben seni bırakmam.
Söz mü?
Söz. Ben sana demedim mi senin babanı kurtaracağız diye daha ilk gün?
Dedin. <laughs> Karlos'la beraber paramı çaldığınız gün dedim.
Ya öyle bir talihsizlik oldu tabii, öyle bir talihsizlik oldu.
<laughs> Ya biri sorsa bize nasıl tanıştınız diye biz ne diyeceğiz?
Ya gerçeği deriz. Allah Allah. Bir seferde gerçeği deriz yani, ne olacak? Biz hırsızız deriz.
Hırsızız deriz.
Kalp çaldık deriz.
Kalp çaldık deriz. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben az önce bir komiserin evlenme teklifini kabul ettim.
Of! Neyse ya. Hepsini geride bırakıyoruz, hepsini. Bence var ya, tam şu anda bizim ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ne yapmamız lazım?
Bence şu anda tam olarak çok güzel bir şarkı açmamız lazım.
Ben mi açayım?
Tabii sen açacaksın.
Hmm, ne açayım acaba?
Vallahi bilmem yani, filmde sınıfı geçtin. Film güzeldi. Bir de şarkıda kendini göstermen lazım.
Hmm. Tamam.
Hı.
Madem öyle.
Ceyhun. Annem uyku tutmadı değil mi? Niye? Sütünü içmedin kuzum.
Annem ne olursun bu akşam içmeyeyim. Bak midem çok şiş hadi.
İç. Bunlar son sütler bak. Sen şimdi yuvadan uçup gidiyor. Bir daha kim süt verecek sana Ceyhun'um? Hı?
Anne, senelerdir beni evlendirmek için gece gündüz uğraşıyorsun. Şimdi bunun için mi alıyorsun?
Mutluluktan bu. Sen şimdi bu yataktan gidiyor mu? Kurban olurum. Ceyhun sen benim sesim soluğumsun be annem. Ben şimdi akşamları kimin yolunu gözleyeceğim?
Annem, bak eğer biz mevzuya böyle bakarsak yani bitmişiz demektir. O zaman kestirmeyecektin göbek bağımı. Ben senin kesenin içinde böyle kanguru gibi yaşayacaktım yani. Değil mi?
Derya kız. Vallahi çok iyi insan onlar. Biliyorum çok iyi bakacak Derya da sana. Kocaman aile oluyoruz bak. <laughs>
Hadi annem. Hadi yatağına. Anne vallahi gıdıklarım bak. Anne bak. Bak. Hadi annem.
Ceyhun.
Hı.
Bak bana söz ver. Öyle karısıyla anası arasında kalan şapşirik tiplerden olmayacaksın tamam mı? Benim pabucumu dama atmayacaksın değil mi annem? Söz mü?
Söz.
Hadi bakma sen bana yat. Yat kurban <laughs> olurum yat. Hadi annem uyu güzel güzel. Ceyhun.
Hı.
İç o sütü.
Son sütler.
Hmm, hadi kalk gidelim. Malum yarın büyük gün. Beni istemeye geliyorlar. Hazırlanmam lazım.
Hmm.
Hadi.
Ben de hazırlanacağım ya bir saniye. O kadar kız kardeşimizi veriyoruz. Abilik yapıyoruz değil mi?
Yani. Ay. Sizin.
Bıdıt bıdıt. Hemen tahmin ediyorum. Komiserimiz Ceyhun.
Bakalım.
Ver bakayım bana onu.
Ha, ya dur.
Ver ver ver.
Bak bak ne yazmış.
Dur bakayım.
Ha, teklifini kabul ettin ya şimdi cila yapıyor.
Ee, sözde söyleyen mi var? Yok.
Söze gerek mi var? Sen ver bakayım şu elini. Söze gerek mi var?
Ay.
Çöpleri bırakalım ama değil mi?
Hayır bırakmayalım.
Ben tabii alıştım hep Karlos topluyor ya bizde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?